Kusura bakmazsanız yarınki görüşme için biraz çalışacağım.
Rica ederiz. Kusura bakmak ne demek? Çalış sen. Biz de Nihal'ciğimin piyanosunu dinleriz.
Bugünkü dersi özellikle akşama bıraktık.
Matmazel yeni notalar almış bugün.
Korkmayın, hepsi Nihal'in rahatlıkla çalacağı parçalar.
E hadi hep birlikte müzik odasına.
Sizinim ben birazdan geliyorum.
Hadi halacığım.
Firdevs Hanım, buyurun siz de.
Yeni imajıma alışmaya mı çalışıyorsun?
Hı hı.
Bihter.
Oğlum, başka biri mi var?
Yok öyle bir şey. Kesinlikle yok öyle bir şey.
Dün gece seviyorum diye sayıkladığın Elif yani. O zaman derdin ne? Evlilikten mi korkuyorsun?
Ee, belki de. Bilemiyorum. Hazır hissetmiyorum kendimi. Çünkü sevgi tek başına yeterli değil. Ee, sorumluluk alma konusunda kendime güvenemiyorum amca.
Anladım.
Ee, acele ettim, törenle uğraştırdım seni. Çok özür diliyorum.
Benden değil, Elif'ten özür dile. Yüzüğü yolladı diye hemen durumdan faydalanma. Belki gözdağı vermek için yapmıştır bunu. Konuş, kendini ifade et. Dürüstçe. Başka bahanelerin arkasına sığınmadan açık açık konuş. Konuş ki ümidi kalmasın. Yazık olur kıza.
Hı hı. Haklısın.